Evet, sandalyeye dövdüm. Abone olun yoksa çok kötü dans ederim. Dostlarım Instagram'dan takip edin, çok güzel resimler atıyorum. Yani.
Şu an sizlerle birlikte yorumları okuyacağız. Evet arkadaşlar. O kanal resmini ben biliyorum. Ben de yaptım. Berke Bulut da yaptım. Oğlum sen Berke Bulut'san ben ne bileyim senin Berke Bulut olduğunu oğlum ya ben. Sakin ol.
Madem sen yaptın, sen yaptın. Madem sen yaptın.
Kardeşim anlasaydım söylerdim ama anlamadım. Evet, lütfen like atın. Evet arkadaşlar, gidip şöyle Damurat'ın fan kanalına abone olabilirsiniz. Biraz günleri. Selamlar. Kanalıma destek olursan çok teşekkür ederiz. İçin linki ver. Kardeşim şöyle bak, YouTube'a gel. Minecraft parodileri. YouTube'a gel. Yaz söyle gel. Bak kardeşim. Minecraft. Yaz şöyle. Mod paketi linki yazdın. Bastın. Bastın. 4 izlenmiş. Link burada. Evet. İndirebilirsin. Yani o kadar basit kardeşim ya. Error veriyor. Yeni link var mı? Yok kardeşim. Linger. Linkini saklama. Biliyorum, indirdim. Aferin. Kardeşim gördüğünüz gibi bütün yorumlar, şöyle gördüğünüz gibi tüm yorumlar ya Minecraft parodilerin şehir linki ya Ferit ya da Deadbeast. Bunların üçü ya da bir de mod paketi var işte. Yani yorumlar bundan geliyor. Abi video gelsin artık. Geldi kardeşim yani, sıkıntı yok. Kaç tane video geldi? Sürüm kaç? 1.12.2 oğlum, kaç kişi yazacak lan bunu bana? 1.12.2 Yanıtla. Reis. Launcher'da oluyor mu? Yok, olmuyor kardeşim. Oluyor reis. Mobile oluyor mu? Söyle be kral. Olmuyor be kral. Keşke olsa. Videosu var. Videoda söylediğin sadece arkadaşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en ama saçma yoruma
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönme.
vardık. Bu çok saçma bir yorum. En saçma yorum bu. Videoda söylediğin sadece arkadaşlar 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 arkadaşlarmış ne? De arkadaşlarmış. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Aynen. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Çok komik kardeşim ya. Dünyadaki en Saçma yorum abi. Videoda neden arkadaşlar diyorsun? Teşekkürler. Like attım, abone oldum. Hak ettin. Hak ettim örümcek bebek. Evet. Linci ver. Hiç kimsenin yapamadığın sen yaptın, adamsın. Hey. Telefondan oluyor mu? Bende olmadı. Adam indirmiş ulan. Kankam Hill güzel video, başarılı devamlarını dilerim. Sağ ol kral. Evet arkadaşlar, şöyle yorumlar gelsin yol kadar. Süper arkadaş. Ulan gerizekalı. Fertet modunu senin sayende yükledim. Yani. Abi Allah razı olsun. Yok kardeşim, sana kalmış. Sen like at, abone ol yani. O yeter bana yani. İnşallah 1000 abone olursun. İnşallah, amin. Ulan olamadık lan şu 1000 abone. Ne kadar kaldı lan bu arada, cidden çok merak ettim. Dosyanın adı ne? Yani ne yapacaksın böyle gidip dosyanın adını yazıp da buraya mı çıkacak sanıyorsun kardeşim ya? Çok sağ ol Umut. Sağ ol kardeşim. Kanka ben Burak. Kral sen Mehmet'sin değil mi? Yo. Emre bilgisayar oyunda B. Sen kimsin kardeşim ya? Aa. Ben bu Emre bilgisayar oynuyoru tanıyorum arkadaşlar. Tanımıyorum. Biz onu bir ara tartışmıştık arkadaşlar. Abi mod paketini verir misin? Su yükleyeceğiz. Çok basit kardeşim. YouTube'da 1000 tane video var oğlum lan, bana sormayın oğlum. YouTube'da 1000 tane video var arkadaşlar. Bir şey soracağım. Ferite'den katıl aslak dahi sen bek. Yani bu video bok gibi oldu yani. 1000 basmaz, 2 bile basmaz abi. Bu video bok gibi bir video oldu arkadaşlar. Güncel şekil yok mu? Yok kardeşim ya. Adam direkt beni ikna etmeye çalışıyor. Oğlum. Umut abi sana bir şey soracağım. Sorayım mı? Umut abi ne olur cevapla. Umut video çekiyorsan da az izleniyor. Az like geliyor. Neden? Kardeşim bir bilsem lan. Bir bilsem oğlum. Abi elimden geleni yapıyorum bu kanal gelişmişi. Kanal gelişmiyor mu oğlum? Gelişmiyor mu diyorum. Yani şansımız öyle yani. Öyle yapmış öyle olur. Adamım onlarca modu ver.
Belki yüzde olabilir ama sen de 13 tane bildiğin modlar koymuşsun. Ben de koysam 20-30 civarı koyardım ama bazılarını bilmediğim için koymadım videosunu. İnsanlar kadırmalaki bir şey değil, ayıp etmişsin reis. Ulan reis. Kardeşim ne ayıp etmişiz oğlum lan. Ben onların kullandığı modları yükledim arkadaşlar yani. Cidden kullandığım modları yükledim. Yani ayıp etmişsin reis yazmışsın kardeşim. Ama şu kullandığın şu an şu gördüğün şey arkadaşlar. YouTube'da bir tane bundan gördüğüm küçük resimde. Yani ben kötülük yapıyorum reis. Ama sen de hile yapıyorsun reis yani. Öyle demek istiyorum. Arkadaşlar mapı ne zaman vereceksin? Ulan şu mapı bulsam abi. Ben de indireceğim. Bulamıyorum oğlum lan. Keşke bütün yaptığım mapların linkini koysaydım. Ulan gerizekalı. Kafa seni gerizekalı. Ulan bir şey yok mu lan burada? Yok kardeşim. Ben de arkadaşlar Minecraft'ı sildim ve bütün şeker mapların hepsi gitti. Ben de silirim yani. Hani hepsi şunları gördüğünüz yani link yok. Abi kapı açılımını nasıl yaptın? Kardeşim 854 abonem var oğlum. Nasıl bilmiyorum. Bir de Minecraft 854 abonem var. Lan nasıl bilmiyorsun nasıl yaptığımı? Lan şu Bay Polis. Ulan seni de unuttum ya lan. Adamın videosu 11.000 izlenmiş lan benden çalıp da. Lan kafayı yiyeceğim lan. Bay Polis, Fertet'te şehrini ve modlarını verir misin? Oğlum sinir oldum lan şu an. Keko oturuşu. Cidden sinir oldum şu an ya. Evet arkadaşlar. Bu bizim güzel arkadaşımız. Bayağı bir video çalıp izlemek için yaptığı hareketti arkadaşlar. Şu an bende şurada kapışması bile var. Nerede lan bu kapışma? <clears throat> Evet. Umut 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 Bay Polis. Demek ben dur lan şuradan koyayım. Ne oldu şimdi? Örümcek bebek. Umut bu daha iyi. Ne gerek vardı ki zaten bir like almışım, o da sensin. Evet, bu da kötü laflar koymuşum. Umut Bulut 10 katına iyi senle. Bay Polis. Ulan. Evet bu doğru arkadaşlar, Umut Bulut abi. Şu data yani altında videosu bile vardı, kanalımı hemen sildim abi. Yani Umut Bulut seçtim ben. Bu da benim lan üsteliğine. Evet ben kazanmışım arkadaşlar iki oyla. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar.